Etü Oyunda ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Korkunç Galeri'yi anlatacağım. Tek gelmişti. Yapalım. Korkunç Galeri nedir, ne değildir bakalım. Şimdi dur en başa geleyim. Şurada bir Korkunç Galeri diye bir şey var. Tıkladım. Benim bu arada bu diğer hesabım. Burada şöyle bir ekran karşılıyor bize. Bak, kalan deneme hakkı burada. Ödüller burada. Bunları tek tek tıklayın, mutlaka bakın. Ne ödülü var, nedir, ne değildir falan. Korkunç Galeri'den bahsetmek gerekirse bu Korkunç Galeri'de bizim kahramanlarımızı donatmak için, donatmaktan kastımız ne? Hemen geldik. Tıkladım bir karakterime. Bakın burada Duran'ın eseri var. Bu Duran'ın eserleri oyunda oynadıkça düşüyor. Nereden düşüyor? İşte o neydi lan? Ormanın neydi ismi? Zaman tepeleri. Heh. Ormanın sırları diyecektim galiba. Şuralar işte şunlar. Bunlardan düşüyor. Geldik tekrardan. Tıkladım. Heh. Seç diyoruz burada. Bakın. Burada ne var? Top, ben bu ikisini toplamışım. Bu ikisini toplamışım mesela. Bunları da takabiliyoruz. Duran'ın eseri gibi kahramanlara takılıp güç veriyor ve oldukça önemli bu arada. Yapın. Korkunç Galeri'yi kesinlikle yapın. Yapın. Çıkırdık geldi. Şimdi burada bu arada Korkunç Galeri e, bölüm altıda oluşuyor. Bölüm altıda sonra açılıyor. Bölüm altıdan önce yok. Koleksiyonlarda kahramanların orijinal eserlerinin yerini alıyor işte. Daha demin gösterdiğim gibi. Hepsinin kendine özel özelliği var arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Bakın. Mesela burada ne diyor? Bir tanesi ok adı mucizevi işçi. Bir savaş kazanıp yetenek elde ettiğinde beceri seviyesi yeteneği alma şansı yüzde yüz artar. Bu oyunda kazanılan koleksiyonların temel özel özellikleri yüzde elli iyileştirilir. Ekstra özelliği kazanır falan filan. Bir sürü şey var. Bakın buraya geldim. Sağlam kalkan bunu yapıyormuş. Okuyun, öğrenin. Koleksiyon seç diyor. Tamam. Şunu seçtim ben, bunu yapmamışım mesela. Çarpan dalgalar. Bakalım gölge dansçı ne işe yarıyor? Kullanıcı, kullanıcı ulti becerisini kullandığında altı saniyeliğine kademeli duruma geçerek bu süreçte yirmi saldırı hızı, yirmi kritik derecesi alır. Beceri seviyesi artı bir. Ne diyor? Kademeli durumda kullanıcı kritik saldırı hasarı oluşturduğunda kademeler hasar değerinin yüzde otuz kadarı ekstra hasar oluşturur. Tek tek bakabilirsiniz. Şimdi bunlar niye kapalı bende mesela? Bakın tıkladım. Zolrat yok. Ortro yok. Tidus, Tidus yok. Mehira yok. Bu karakterler olmadığı için yapamıyoruz. Hangi karakterleriniz varsa bunlar mesela buradaki karakterler açıkmış bende. Bu Atalya yüksek ihtimal tipini aldım. Bu da Rowan olabilir. Tasi olabilir. O yüzden arkadaşlar karakterinize göre açılıyor, açılıyor da kapanıyor burası. Geldik. Onaylı dedim. Bakın. Daha önce ben oynadığım için bunu benim burada eserlerim olması gerekiyor mesela. Yok. Niye yok? Çünkü ha bu hesapta oynamışım. Tamam. Bu hesapta oynamışım. Bunları şimdi nasıl geleceğini göstereceğim. Şu an seçemiyoruz tuhaf zaten. Mistik Kafes'e bakalım. A yüz kırk dört. Bakın Mistik Kafes'e geldiğinizde şu biriktiği zaman hop Artık var. Bu arada iyi birikmiş ha. Dur açalım. Seç, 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 seç. Aynı e, canavar açıyor gibi mantığı. on on. on. Heh, bir tane de buradan seçiyorsunuz. Şuradan geldim. Bunu seçtim mesela. Cesur saldırıyı seçtim. dört tane kaldı. on olunca şey yaparız. Açarız bunu artık. Birleştir diyor. Dur bakalım. Birleştirince ne oluyor arkadaşlar burada? Eğer birleştirirseniz bir tane mor oluyor. yirmi tanesini mesela birleştirin. Niye yirmi tanesini işime yaramayacak benim? Bir tane mor elde ettim. Aynısını bir daha yapacağım. Çat. otuz sekiz diyor. Bunu da yirmi yapalım. Bir tane mor. Malumunuz mor daha güçlü. Buraya geldim. Bunda burada çok yok. Harcamayacağım bunları. Mesela bundan otuz tane olsa yirmi beşini hemen yakardım ve bir tane mitik elde ederdim. Efsanevi. on sekiz diyor. on bir diyor. Tamam, bu kadar. Şimdi geri geldim. Evet. Bakın mavileri boş verin. Morları boş verin. Sarılardan seçin. Yaşam avcısı seçtim. Burada okuyun kendinize göre. Ben random seçeceğim. Göstermek için yapıyorum size. Seçtim random. Hop iki diyor. Seçtim random. Keşfe başla dedik. Seçilen tuhaf totemin sınıfı seçtiğin koleksiyona farklı. Devam et. Evet şimdilik. Bu arada bu bir şey toplamak için haftada yedi defa şansımız var. Onu da söyleyeyim sizlere. Her keşifte de koleksiyonlar seçilir. Keşif sırasında bunları yükseltebilir ve geliştirebiliriz. Ve diğer hafta devrilmiyor ama. Böyle haftalık bir etkinlik. Ben çok bayılmadım bu etkinliğe, açık konuşayım. Ama böyle bir etkinlik yani. Neyse yapalım ya. Bildiğin eser turu aslında. Yani bildiğin eser turu. Tamam, yardır. Şimdi çağırdık. Bize random karakterler attı. Keyifli aslında bu arası. Keşfet. Hmm. Bize bunu verdi. Devam. üç karakterden birini alıyorsunuz. Seçtim ben seni canım. Gel. Devam. Ne oldu? Düşman verdi bize. dört karakterimiz var zaten. Saldıracağız. Atlıyor savaşı direkt atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu görünmezlik on diyor bakın. Görünmezlik sıfır olursa tamamen kaybediyorsunuz. Öyle bir olay var. Yani savaşı kaybedince gitmiyor, bitmiyor yani. Görünmezlik düşüyor. Rowan verdiği üç tane şey var. Seçiyorsunuz. Bunun yerine tüm karakterleriniz tabii ki de vahşi değilse şu ikisinden birini seçeceğiz. Bunlar da buradan okuyun arkadaşlar. Bir gruptan herhangi iki kahraman yerleştirildiğinde tüm müttefik kahramanlara yüzde on beş saldırı, yüzde on beş savunma derecesi artar diyor. Bir bakın karakterlerinize. Bakın iki tane var bende bundan. Ama ben Gorbu'yu kasmayacağım. Farklı bir şey alacağım. Onun yerine risk atmayıp şuna bakıyorum. Maksimum can değerini yüzde altmış, o yüzde on beş altın altmış ne alaka oğlum. Cana sahip düşmanlar ölümcül hayat tarafından öldürülür. Düşünsenize. yüzde on dört oluyor birinci canı. Tak gidiyor direkt. Uğraşmıyorsun bir daha. Müthiş.
Bakın. Burada bir seçenek var. Kahramanınızı isterseniz sarı yapabilirsiniz. Önemli, çok önemli yükseltmek. Ama Gorbu'ya değmez. Geç. Eziz'i alalım. Gorbu'yu çok aşağılıyorum. Gorbu'yu hatta atıyorum. Eziz'i çağırıyorum buraya. Atla savaşı. Devam ki. Devam abi. Savaş atlama özelliği olduğu için sizi yormayacak bir etkinlik. Sadece on kat var. Sadece on kat var. Etkinlik arkadaşlar tema olarak bu şekilde. <clears throat> Bitince o şey geliyor işte. Savaş düşmanı yarı sahası müttefik kahramanlara yüzde yirmi hasar oluşturabilir. on numara. İyi karakterleri yerleştirmeyle ilgili geç. Bakın like olur. Sarı yaptım. İki sarım var. Olabildiğince hızlı yükseltmem lazım. Yoksa hepsi ileride pert olur. Karşısı mor pas olmaya başladı bile. Kopyalama ritüeli. Bakın burada saldırı var. Onayla diyorum. Ne atıyor? Bir yetenek seçip çoğaltarak ekstra düşük kademede yeteneğin kopyasını elde edebiliyorsun burada. Hop bu geldi bir tane mesela. Bir altından ekstradan geldi. Üçünden hop gel bakayım Arko. Ekstra de yazsın keşke. Neyse. Rowan kesinlikle yükselsin. Sarı. Bakayım şöyle bir ekibe. Tamam. E hop ne yaptık? Kat üçteyim. Hmm, savaşın her sahnesinde en fazla yüz yirmi. Geç. Şunu aldım artık. Yerleştirme ile ilgili alayım. Kırmızı. Süper. Daimon çok önemli bir karakter. Ama Daimon'u arkaya almam lazım. Eziz önde kalsın. Rowan da önde kalabilir. Değişiyor. Şu anda sıkıntısız gidiyoruz. Atla. Terk et diyebiliyorsunuz. Uğraşmayabilirsiniz isterseniz. Heh. Bakayım şöyle bir. Rowan kırmızı. Hmm, Scriat. Orada seçin karakteri kendinize göre. Benim gibi seçebilirsiniz. Fark etmez. Devam ediyoruz. Burada savaş. Hepsi sarı oldu bakın. Bende mor var hala iki tane. Bir tık sıkıntılı ama kırmızılarım da var. İki tane kırmızım var yani. Dördüncü kattayım. Bu da kırmızı oldu. Like'am. Geç. Beyaz. Devam. Sarı. Ezi sarı. Kırmızı bir yıldız çok önemli. Görünmezlik eksi bir. Tuzak yedik. Olabilir. Devam. Leica öküz gibi güçlü oldu bu arada. Muah. Devam. <clears throat> Kat beş. Hmm, gel. Ölen kahramanlar. Gel. Siz okuyun bu arada ilk başta. Eziz kırmızı.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz kanalı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok önemli çünkü. beş yıldız. Ama ondan önce ben şunu bir beyaz yapayım ya. O yine çıkar karşımıza. Bak bak yine tuzak yedik bak. sekiz. Gel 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 gel. Sonunda sarı oldum. O tuzağı yapacağınız bir şey yok bu arada. Oyunun götlüğü. Evet. Ya da sen dur, sen beyaz ol artık. Erozyon özellik verdi. Okey. Ekstradan. Yani aslında iki tık yaparak geçiyorsunuz. <laughs> Başka bir şey yok. Gel artık. Tamam. Fullledik. Bitti like'ın işi. Like'a full artık. Evet. altı katı eforsuz çıkıyoruz. Hmm. Okey. Burada bir yetenek seçiyorsun. Kademesi korunuyor. Yani yeşilse yeşil, mavise mavi. Türü yenileniyor mesela. Şöyle yapalım. Gel sen mesela sallıyorum. Yenile diyorum. Hop. Başka bir şey oldu. Gibi. Beğenmediğiniz bir şey olursa yenilersiniz arkadaşlar. Okumakla ilgili. Okursanız yaparsınız. Okumazsanız random basarsınız. Üşenmeyin, okuyun. Savaşın her sahnesinde yüzde bir kritik derecesi bir. Kritik çok önemli. Alın. Kritik çok önemli bu oyunda. Beyaz. Güzel yükselttik bu arada. dört beyaz var. O bir tanesi görünmezlik. Allah Allah. Görünmezlik sürekli. Hah gel canım. Şu görünmezliğe bakacağım. Oo fullledik. Eziz de bitti. Hızlı fullledik. Güzel oldu. Değiştirebiliyorsunuz. Geçtim ben. Ha bu sarı. Tamam. Onu artık yükseltmem lazım. Umarım denk gelir. Denk gelmeyebilir. Kat sekiz. Diamond. Güzel. Kırmızı oldu. Artık sarı yok. En düşüğümüz kırmızı. Hmm, kırmızı iki tane, iki tane kırmızı iki tane bakmış lan. Bunun sonunda bir şey var, onu da göstereceğim. Bakayım şöyle bir kırmızıdan çıksa artık beyaz olsun. Sarı verdi. Güzel. Kat dokuz. Artık zorlaşacak iyice. Kırmızı bir yıldız. Diğerlerini sarı falan yükseltmenize gerek yok arkadaşlar. Zaten bunlar hayvan gibi yükseldi. Artık bunlardan yürüyoruz. Başka karakter de almıyoruz. Yükseltmeye oynuyoruz. Fulllemeye. Full. Bitti Diamond. üç fullümüz var. Gel. Kırmızı bir yıldız olsan. Önemlisin sen.
Evet, son kat. Hızlıca geldim. İlk başta okuyun. Yavaş yapın. Sorun yok. İkinci ya da üçüncü zaten uçacaksınız. Hop. Bu da fullendi. Geç. Geç, zaten eforsuz bitti ya. Kaybedebilirsiniz. Yani kaybettiğim de çok oldu. Belki de kaybedeceğim son savaşı ya da bunu. Bunu geçtik. Full düşman tanıyor. Aa, bunlar full bak. Kırmızı hepsi. Full. Yendik. Güzel. Önemi yok. Mavi. Ve son. Kaybetsek de bitti artık. Kazandık. E-Force hiç kaybetmedim. Macera bitti burada ve böyle bir şey çıktı. Favori beceriyi seçerek koleksiyon oluşturuyoruz ve buna veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada kesinlikle bu ikisini seçeceğiz. Kırmızı çünkü yani en yüksek bunlar, kritik aldım. Saldırı aldım. Kırmızılar bitti. Artık şunlardan bir tanesi tam erozyon diyor. Bunu seçtim mesela. Büyü, büyülü diriliş değeri artıyor. Tam erozyonda ne yapıyor? Bütün kahraman erozyonu bir on yedi artıyor falan filan. Okuyun. Hadi seni seçtim gel. Tam savunma. Savunma verdim bir tane. Tabi bunları şeye göre yapın bu arada. Gölge dansının <laughs> özelliklerine göre yapın. Ben şu an random yapıyorum görün diye de. Can var. Güçlendirici var. Bitti. Oyun değiştiremezsin diye uyarıyor bizi. Tamam diyoruz artık. Hop. Koleksiyon yeteneği ekstradan. Bunlarla beraber artık bizim oluyor. O. Başka bir karaktere burada giydirebilirsiniz. Arkadaşlar temel olarak Korkunç Galeri bu kadar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. A F K'nın içerikleri gelmeye devam edecek ama diğer oyunları da çekeceğim. Çünkü farklı oyunlarda oynuyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.